Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir yaş pasta hazırlayacağım. Kreması inanılmaz lezzetli, lezzetli olduğu kadar da yapımı oldukça pratik. Pandispanyam kabarmadı veya fırından aldıktan sonra söndü, İstemiş olduğum sonucu elde edemedim diye e, dertlenmeden hazırlayacağınız bir pasta. Buyurun hep beraber bu güzelliğin yapımına geçelim. İlk olarak pastacı kremasını hazırlayacağım. Şimdi tencereme bir su bardağı toz şekeri alıyorum. Üzerine bir su bardağı nişasta ve bir çay bardağı un alıyorum. Bu aşamada henüz ocağım açık değil. Kaşıkla şöyle bir e, eklemiş olduğum malzemeleri karıştırıyorum. Kremamız için bir litre sütümüz gerekiyor ama ben önden iki su bardağı sütü döküyorum. Çırpma teliyle karıştırıyorum. Bunu neden yapıyorum? Kremamızı hazırlarken, yani pişirme esnasında un, nişasta topaklanmasın diye. İyice karıştırdıktan hemen sonra iki tane yumurta sarısını da ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet, kremamın ön hazırlığını tamamladım. Şimdi üzerine üç su bardağı sütü döküyorum. Artık ocağımı açabilirim ve çırpma teliyle hiç durmadan, yani seri bir şekilde karıştırmaya devam edeceğim. Karıştırmaya devam ettikçe kıvamının koyulaştığını göreceksiniz. Ama kesinlikle bu sizi korkutmasın. Siz karıştırmaya devam edin. Bir süre sonra iyice akışkan bir kıvama geldiğini göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, az önceki halinden hiçbir şey kalmadı. Oldukça pürüzsüz ve akışkan bir kıvama geldi. Kremamız artık hazır. Ocağımın da altını kapattım. Bu aşamada üzerine bir paket vanilya ve yetmiş beş gram tereyağı bırakıyorum. Karıştırıyorum. Kremam sıcak olduğu için tereyağı zaten çok kolay bir şekilde eriyip gidecek içinde. Henüz oldukça sıcak kremam, bu nedenle üzerine yüz elli gram da bitter çikolata bırakıyorum. Aslında burası tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Eğer çikolatalı yapmak istemezseniz eklemezsiniz veya içini ya da dışını çikolatalı yapmak isterseniz kremayı ikiye bölüp, e, yarısına çikolata eklersiniz, yarısını sade olarak hazırlarsınız. Tamamen damak tadınıza kalmış burası. Evet, sıradaki aşamamız, e, hazırlamış olduğumuz bu kremayı cam bir kabın içerisine aktarmak. Böylece kremamız çok daha kolay bir şekilde soğumuş olacak.
Eğer vaktiniz varsa tabii ki bir gün önceden hazırlayın. Hem daha pratik olmuş olur hem kıvamı, lezzeti daha da güzelleşmiş olacaktır. İsterseniz sütlü tatlılarınızda muhallebi olarak kullanın. İsterseniz, e, profiterol veya ekler yaptınız, onda kullanın. Veya şu an benim yapacağım gibi yaş pastada kullanabilirsiniz. Her haliyle çok güzel oluyor. Şimdi buradaki en önemli püf nokta bakın, e, üzerini tamamen streç film ile kaplamış olmam. Hiçbir şekilde hava almaması gerekiyor kremamızın. Üzeri kabuk tutmayacak şekilde. Kremamı buzdolabına kaldırıyorum. Pandispanyamı hazırlayana kadar dinlenmiş olacak. Şimdi ayrı bir kabın içerisine altı tane yumurta akını alıyorum. Önce mikserin düşük devrinde, daha sonra yüksek devrinde çırparak böyle kar gibi olana kadar, köpük köpük olana kadar çırpacağım. İstemiş olduğum kıvama geldi. Bu aşamada yarım çay bardağı toz şeker ekleyip çırpmaya devam ediyorum. Şeker eriyene kadar. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz milim, çay bardağı ölçüm ise yüz yirmi beş milim. Çırpmaya devam ettikçe iyice köpürdü ve kabardı. Hemen kıvamını daha yakından göstermek istiyorum. Evet, bakın ters çevirdiğiniz zaman hiçbir şekilde akma olmuyor. İstemiş olduğumuz kıvam bu. Kenara alıyorum. Şimdi ayrı bir kabın içerisine, e, ayırmış olduğum altı tane yumurta sarısını bırakıyorum. Ve mikserle çırpıyorum. Burada hemen bir noktaya değinmek istiyorum. Eğer elinizdeki mikser oldukça güçlü ise ya da mutfak şefiniz varsa yumurta beyazını veya sarısını ayırmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Üzerine yarım çay bardağı toz şeker döküp çırpmaya devam ediyorum. Toplamda aslında kullanmış olduğum toz şeker miktarı sadece yüz gram. Eğer elinizde mutfak terazisi varsa ölçerek koyabilirsiniz. Bu aşamada üzerine yarım çay bardağı süt döküyorum. Ve yarım çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ döktükten hemen sonra yaklaşık olarak böyle kırk elli saniye kadar çırpmaya devam edeceğim. Evet, artık mikserle işim bitti.
Ve unu ilave ediyorum. Yarım su bardağından azıcık fazla. Toplamda doksan gram un, bir paket kabartma tozu. Artık burada bakın tahta kaşık ile karıştırarak kıvamını veriyorum. Unu iyice yedireceğim. İçerisinde topak kalmamasına dikkat ediyorum karıştırırken. Evet, unu iyice yedirdim. Şimdi kabımın içerisine yumurta beyazını ekliyorum. Yalnız hepsini birden değil, üç dört seferde lütfen ekleyelim. Ve her eklediğimizde aşağıdan yukarıya olacak şekilde karıştırıyorum. Kesinlikle bu aşamayı hızlı bir şekilde yapmayın. E, yavaş karıştırın. Aşağıdan yukarıya doğru havalandırarak böyle karıştıralım. En ince detayına kadar anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Umarım yararlı oluyordur. İlk defa yapacak olanlar veya daha önce yapıp da istemiş olduğu sonucu alamayanlar için bir eğitim gibi olmuş olsun diye düşündüm bu videom. Evet, kalanını da ekledim. Tekrar karıştırıyorum. İyice yedirmek gerekiyor ki içerisinde hiçbir şekilde yumurta akının vermiş olduğu pütürlük kalmasın. İstemiş olduğumuz kıvama geldi. Tamamen akışkan ve pürüzsüz şu an. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime bırakıyorum. Eğer elinizde otuz beşe otuz beş santim olan kare bir hani tepsi varsa ona dökün. Yoksa benim kullanmış olduğum tepsimin ölçüsü kırka otuz beşti. Ben onun üzerine bakın yağlı kağıt bırakıp hazırlamış olduğum harcı üzerine yayıyorum. Dikkat ederseniz harcımız bayağı kabarık, oldukça böyle havalı. E, bu nedenle spatula ile yayarken çok böyle bastırmayalım ki bu havası sönmesin. Fırını önceden ısıtmıyorum. Soğuk fırına veriyorum. yüz elli derecede pişiriyorum. Yaklaşık olarak yarım saat sürüyor ama fırından fırına pişme süresi değişecektir. Lütfen bu nedenle kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet, pandispanyam hazır. Fırından almadan önce bir kürdan veya çatal yardımıyla pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Şimdi üzerine bir tane yağlı kağıt alıyorum ve ters çeviriyorum. Bakın çok güzel kabardı. Üzerindeki yağlı kağıdı alıyorum. Yalnız şu an oldukça sıcak, bu nedenle oldukça dikkatli alalım ki kırılmalar olmasın pandispanyamızda.
Dokusu çok güzel oldu. Yumuşacık, sünger gibi. Şimdi kenara alıyorum. Dolapta bekleyen kremamı aldım. Üzerindeki streç filmi de alıyorum. Bakın hani yüzeyine iyice değdirdiğim için streç filmi hiçbir şekilde kabuklanma olmadı. Sadece bir saat kadar dinlenebildi buzdolabında. Dediğim gibi bir gece bekletirseniz kıvamı çok çok daha koyu olacaktır ki bir saat beklemesine rağmen bakın kalıp gibi şu an. Şöyle bakın spatula ile biraz karıştırıyorum. Hemen ardından mikserle çırpmaya geçiyorum. Mikser ile çırparak kremamızı daha akışkan bir hale getirmiş olacağız. Dikkat ederseniz çırpma esnasında böyle biraz sıçramalar oldu. Bunun nedeni de kabın küçük gelmesi. Sizler bu mikserle çırpma işlemini yapmadan önce isterseniz daha böyle derin bir kabın içerisine aktarabilirsiniz. Yaklaşık olarak bir dakika çırptım. Şimdi bu aşamada krema ekliyorum. Yalnız hepsini birden değil, yavaş yavaş dökerek bir yandan da çırpıyorum. Burada aslında e, tamamen krema miktarı size bağlı. Kıvamını nasıl istiyorsanız pastacı kremanızın ona göre eklemeyi yapıyorsunuz. Ben tamamını kullandım paketin. Kremayı tamamen yedirene kadar çırpmaya devam ediyorum. Sanırım buradan da net bir şekilde şu an kremanın kıvamı görünüyor. Benim istemiş olduğum kıvam bu. Evet, çırpma işlemini burada sonlandırıyorum. Şimdi hazır olan pasta kremamı kenara alıp artık pastamı yapmaya geçiyorum. Bu aşamada bize bir tane cetvel gerekiyor. Şimdi kenar kısımlarını kesiyorum bıçakla. Kesmiş olduğumuz bu kenar kısımlar tabii ki ziyan olmayacak. Rondoya alıyoruz ve rondoda tamamen toz haline gelene kadar çekeceğiz. Onunla birazdan süsleme yapacağım. Bu kısımları çocuklarınızla birlikte yapabilirsiniz. Onlar da bundan büyük bir keyif alacaktır. Şimdi cetvelle işim bitmedi. altı santim kalınlığında şeritler keserek devam ediyorum.
İzlerken aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Biz bunları kesiyoruz. Tamam, pasta haline de getirdik ama dilimleme sırasında acaba e, dağılır mı, ayrılır mı diye, inanın hiçbir şekilde ayrılma söz konusu bile değil. Birazdan size göstereceğim. Kalıp gibi çıkacak e, pastamızın dilimleri ortaya. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz pastacı kremamızı yayıyorum. Yalnız dikkat ederseniz oldukça yavaş yapıyorum bu işlemi. Çünkü kekim oldukça yumuşak, sünger gibi bir kek. Dağılmasını da istemiyorum. Bu nedenle bakın dikkatli bir şekilde yapıyorum bu işlemi. Evet, her tarafını kaplayacak şekilde kremamızdan bolca sürüyoruz. Üzerine ben muz dilimi bırakacağım ama mevsim meyvelerinden sevmiş olduğunuz varsa pastanın içerisinde onları da dilimleyip koyabilirsiniz. Burası tamamen damak tadınıza kalmış. Şimdi ilk baştaki şeridi bakın rulo şeklinde sarıyorum. Gevşek kesinlikle sarmayalım. Oldukça sıkı bir şekilde saralım. Sarmış olduğumuz bu rulo pastamızın aslında ana yeri, yani gövdesi olacak. Bakın servis tabağımın tam ortasına yerleştirdim. Şimdi ikinci şeridi alıyorum. Görünen kenar kısmından bakın başlayarak hemen rulonun etrafında döndürdüm şeridi. Daha sonra ellerimle birleştiriyorum. İyice sıkılaştırıyorum bu aşamada. Tekrar göstereyim size. Şeridi dikkatli bir şekilde alıyorum. Ve yerleştirmeyi az önce yapmış olduğumuz gibi biten kenardan başlayarak etrafını çevreliyorum bu şekilde. Aslında burada dikkat etmemiz gereken tek bir nokta var. Bakın her şeridi yerleştirdiğimizde sadece birleşme noktalarını özellikle iyice sıkılaştıracağız. Böylece dağılmasını önlemiş oluyoruz. Evet, son parçayı da yerleştiriyorum. Cetvel kullanmamızın nedeni, sizler dikkat ettiyseniz tüm parçaların aslında eşit olmasını sağlamak. Böylece birisi yüksek birisi alçak olmamış oluyor yerleştirirken. Kalan kremanın bir kısmını sıkma torbasına yerleştirdim. Burada yuvarlak uçlu bir duy kullandım. Kenar kısmını ve üzerini kaplamak için bu uçtan faydalanacağım.
Bakın dairesel hareketlerle dönerek üzerini tamamen kaplıyorum. Eğer elinizde duyu yoksa hiç problem değil. E, poşetin böyle uç kısmını kesin. Daha sonra kremayı içerisine yerleştirip şu an yapmış olduğum işlemi kolaylıkla yapabilirsiniz. Üzerini kremayla kapladıktan sonra spatula ile düzeltiyorum. Pastamızın yüzeyini kremayla kapladığım gibi şimdi kenar kısımlarını da yine kremayla kaplıyorum. Tabağın kenarlarına bulaşan kremayı temiz bir peçete ile silebilirsiniz. Kenarlarını kesmiş olduğumuz kek parçalarını rondodan geçirdim. İsterseniz bu aşamada birkaç tane fındık atıp beraber çekebilirsiniz. Daha da lezzetli olur. Bir bıçak yardımıyla bakın kenar kısımlarına yerleştiriyorum bunları. Tabağa düşen kısımları tekrar bıçakla yukarı doğru kaldırıp hemen yapıştırıyorum. Sadece kenarını değil, isterseniz yüzeyini de bu şekilde yapabilirsiniz. Kalan kremayı tekrar bir sıkma poşetine yerleştirdim. Burada farklı bir duyu kullanıyorum. Ben bu şekilde hani süsleyeceğim ama istemiş olduğunuz şekilde süsleyebilirsiniz veya meyveler koyabilirsiniz üzerine. Pastamızı servise geçmeden önce size önerim buzdolabında bir dört beş saat kadar dinlendirmeniz. Üst yüzeyini bu şekilde süsledikten hemen sonra buzdolabına alıp ben dinlenmeye bırakıyorum. Evet, pastamız buzdolabında dinlendi. Şimdi orta kısmına rendelenmiş beyaz çikolata serptikten hemen sonra servise geçmek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Kolaylıkla evlerde sizler de hazırlayabilirsiniz. Hazır pandispanya almak yerine bu şekilde kekinizi evde yapıp pastanızı kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Sanırım sizler de içini görmek için sabırsızlanıyorsunuz. Emin olun ki ben de çok sabırsızlanıyorum. Evet, hemen bir bıçak yardımıyla bir dilim kesiyorum. Bu arada size önerim her böyle bıçak kesinin ardından peçete ile bıçağı temizlemeniz. Böylece dilimler daha düzgün bir şekilde çıkacaktır.
Ve spatula ile dilimi alıyorum. Daha yakından görmenizi istiyorum. İçi de bu şekilde arkadaşlar, muhteşem görünüyor. Kremasının ne kadar sabit durduğunu sanırım sizler de görebiliyorsunuz. Pastamızın yapımı pratik olduğu kadar lezzeti de şahane. İnşallah denediğiniz zaman bunu sizler de göreceksiniz. İmkanım olsaydı buradan tattırma imkanı seve seve bunu yapardım ama maalesef buradan olmuyor. Evet arkadaşlar, bir yılı geride bıraktık. Böyle sayılı günler kaldı yeni bir yıla girmeye. Acısıyla tatlısıyla geride inşallah kalacak. Ümit ediyorum ki bu yeni yıl hepimize sağlık, sıhhat, huzur getirsin, bereket getirsin inşallah. Yaşamış olduğumuz onca acıyı bu yıl bizlere unuttursun. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Varsa yapmamı istediğiniz bir tarif videomun yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp paylaşmaktan mutluluk duyarım. Videomu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak ailemizin biraz daha büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Evet, hepinize mutlu yıllar diliyorum, huzurlu yıllar diliyorum. Sevgiyle kalın inşallah.